Yapay zekaya soru sorduracağız.
Doğal zekayla cevap vereceğiz. Karavanda yaşıyoruz.
Bu soru bana sorulsaydı var ya.
Şaka. Bakayım ne sordu acaba?
İç, içim titredi resmen. Ha, arkadaşlar dün su dolduracaktık.
Ben tuvalete boşalttım.
Yani su doldurma işlemi için gereken tek şey su.
<laughs> Ay. <laughs> İkinci ay vallahi aferin.
Evet, yepyeni bir bölümle karşınızda.
Başladı.
Başladım.
İyi.
Ve süslenen bir
Yeni bir formatla geliyoruz.
neye kuzun formatımızın adı?
Formatımızın adı ne? Ne programımızın adı? Ben de bilmiyorum.
Vur patlasın çal oyunu.
Ben de bilmiyorum.
Şöyle olacak. Yapay zekaya soru sorduracağız.
Doğal zekayla cevap vereceğiz.
İnşallah.
<laughs>
Şimdi kendileri kahve yapacak. Ben de o sırada size bu nerede oldu, olduğumuzu anlatacakmışım.
Yes.
Neredeyiz? Karagöl Tabiat Parkı. Yo, park değil bırak. Yaylası. Karagöl Yaylası. Güzel bir yer. Dün aşırı kalabalıktı çünkü dün neydi? Bayramdı. Bugün kimse yok. <laughs> Sadece bizim gibi <laughs> okuldan gelen çocuklar var. Bir de yaşlı teyze amcalar var. Değil mi kuzum? Sen de istersen selam ver.
Merhabalar efendim.
Ne yapıyorsun şu anda?
Şimdi şuraları bir toplayayım, bir kahve yapayım.
Hı.
Sonra kahvemizi içerken yarışmamıza başlayalım. Şimdi bu bizim tabii ilk bölümümüz. Heyecanlıyız.
<laughs> Her şey, her bölüm ilk zaten.
YouTube'da biz şey yaptık.
Evet.
Evet, benim boyum yetmiyor.
Ne arıyorum?
Taburemi alabilir miyim?
Evet.
A S M R video çekelim dedik. Canımıza okudunuz.
A S R H H videosu oldu.
Bizim sesimizi seviyorsunuz. Sohbetimizi, enerjimizi.
O yüzden mikrofonu ağzımıza soktuk şu anda. Bangır bangır son ses biz
Öyle geri bildirimler alınca biz de dedik ki okey,
<laughs> bunu siz istediniz.
bir format yapalım. Bir eğlence programı gibi olsun madem. Madem seviyorsunuz bizimle gülmeyi, buyurun o zaman.
O zaman buyursunlar. Hadi bakalım kahvemizi yap kuzum.
Aynen.
Sade.
Mehmet Cancığım sizi buraları gezdirsin.
Hı.
Ben kahveleri yaparken sonra yarışmaya geçiyoruz.
Manzaramız bu şekilde bak.
Böyle tam bir Karagöl'ün etrafı kamp alanı. Çok ucuz ve bayağı geniş bir yer. Bolu'nun Sakarya sınırında gibi bir yer ya, değil mi? Ya da Sakarya'da aslında.
Aynen, Taraklı, Sakarya'ya doğru varmak üzereyiz. Yolda kaçıncı gün? <laughs> Heyecan. Yolda dördüncü günümüz bugün.
üç ay gibi geçti.
<laughs> Ankara'dan çıktık. Bizim şimdi yarın İstanbul'da olmamız gerekiyor bir iş için. O yüzden böyle dört gün boyunca bir Ankara'da kaldık. Sonra Göynük'e geldik, Bolu'ya. Şimdi iki gündür Karagöl'deyiz. Bugün ayrılacağız. Yarın İstanbul'da olacağız. Böyle fıtı fıtı belki Ormanya'ya gideriz. Ee, ama Bolu'ya çok uzun bir zaman ayırmak istiyoruz. Bolu Kastamonu'na. Formatımızda da hep böyle şey. Aslında her böyle yarışma öncesi kahve yaparken size buraları gezdirmek niyetindeyiz. Ama çok güzel coğrafyalar gerçekten. Duyuyorduk ama hiç böyle bir gelmemiştik. Bu yayla da çok güzel. Daha bir sürü göldür, yayladır. Birçok yeri var. Buralara gelmenizi öneririz. Karagöl Yaylası ücretli, yüz elli lira. Motokaravan, çekme karavan iki yüz lira. İlk defa motokaravanın çekme karavan oldu.
Hangi tarih itibariyle kuzum bu?
on dokuz Mayıs, şu an yirmi Mayıs iki bin yirmi beş tarihinden bahsediyorum.
Bu mükemmel bilgilendirici sohbet için teşekkür ederiz.
Kahve oluyor.
Hoşçakalın.
Kahvelerimiz hazır.
Hı. Hı.
Hazır mıyız? Buyurunuz efendim.
Wow. Kuzum.
Köşemize geçiyoruz.
Dökmedi.
Dökmedim.
Niye?
Geçiyoruz.
<laughs>
Evet, köşemize geçtik.
Tamam.
Şimdi benim elimde telefon, Mehmetcan'ın elinde tablet. ChatGPT'ye sorumuzu yazdırıyoruz.
Dur aynı anda yazdı da ben.
Aynen.
Ya sen
Sen kaydı başlat, ekran kaydını.
<laughs> sallama çay sorunu mu?
<laughs> Sen kaydı bir başlat. <laughs>
Arkadaşlar ChatGPT'ye sallama çay sorunu diye bir soru sorulmuş. İnşallah bunlar gözükecek bu arada. Ekran görüntüsü olursa. Bir anda sorduğun sorular.
Hayır ya. Sadece soru sorduğumuz ekran görüntü.
<laughs> Çocuk sütü.
<laughs>
Yetişkinlerde çocuk sütü adlı bir soru daha. Neyse.
Karavanda yaşıyoruz.
Karavanda
Yaşayan bir çiftiz diyelim.
yaşayan bir
Yaşayan bir çiftiz. YouTube'da. Tamam mı?
Hı.
YouTube'da eğlenceli,
Hı.
zorlayıcı,
Hı.
Sürükleyici. <laughs> Sürükleyici yazıyor musun?
Söylüyor.
Ay yok, daha geçmiş. Zorlayıcı, eğlenceli, zorlayıcı. Başka bir şey daha bulalım. Nokta noktalı sorular sorduğumuz bir program yapalım. Ha, çıkmazlı mı, açmazlı mı?
Çıkmazlı olsun. Değil mi?
Çıkmazlı. Ee,
Çıkmazlı.
soruların sorulduğu bir program
Hı.
yapacağız.
Hı.
Sen karıma yazacaksın, ben kocama. Tamam mı?
Ben karıma.
Hayır, <laughs> hayır. Karıma yaz. Ben de kocama yazacağım.
Tamam ben karıma diyorum işte.
Ha tamam. Öyle yazıyorsun.
<laughs>
Kocama sorabileceğim.
Karıma. Hı. Karım ne ya?
Ya işte eşim desen cinsiyet belirtmemiz lazım o yüzden.
Hı.
Kocama sorabileceğimi.
Kadın eşimi. Hı.
Kadın biri.
Kadın.
Kocama sorabileceğim bir soru sor bana, söyle bana.
Karıma. Hı. Bir soru. Bir soru sor. Bir soru söyle bana.
Bana. Ee, var mı bu kadar mı? Yukarıdaki gibi olsun.
Enter.
Hadi bir, iki, üç.
Harika bir fikir işte, eğlenceli ve hafif zorlayıcı bir soru.
Ya işte. Aa, öyle mi? Bende de hafif çıkmazlı bir soru. Tamam.
<laughs> Ay çok kötü.
Valla. Ay çok heyecanlı. Şaka.
Ha bir dakika, ben sana soracağım.
Bakayım mı?
Bana soruldu sandım.
Sen bana sor. Şu, ay, ekran kaydını durduralım mı artık?
Tamam dur.
Tamam. Durdurduk. Şimdi.
Of, bu soru bana sorulsaydı var ya.
Şaka. Bakayım ne sordu acaba?
İç, içim titredi resmen. Kızım şurayı kapatsana ya.
Su. Ay dur. Ama karanlık olur diye. Karanlıkta kalıyorum.
İyi hadi.
Hadi.
Sen mi ben mi?
Ya fark etmez. Hadi ben var. Ha?
O mu sorsun ben mi?
<laughs>
<laughs> Tamam ben soruyorum hadi.
Hadi. Ay çok heyecanlıyım.
Eğer bir günlüğüne yer değiştirseydik
<laughs>
ve sen ben olsaydım kendinde en çok neye sinir olurdun?
Ben sen mi olacağım?
Evet.
Ay.
Bir gün olacak.
Bir gün ben Mehmetcan olacağım.
En çok kendinde en çok neye sinir olurdun?
Neye sinir olurdum? Ya ama şimdi ben tabii bildiğim için sende neye sinir olduğumu.
Kend, bana ne- bana sinir olmayacaksın. Kendine sinir olacaksın.
Yani ya şu an Nilay olarak buna yanıt verirsem senin yavaşlığın derim.
Yavaşlık mı?
Ha, böyle şey, umarsızlığın derim.
Ben buna sinir olmuyorum ki ama.
Ha işte hani ben Nilay olarak umarsız olsaydım ama zaten senim,
Hı. Evet.
neye sinir olurdu? Bana falan. <laughs>
Doğru cevap.
Hayır.
Nasıl hayır?
Hayır ya.
Doğru geç tamam.
<laughs> Hayır.
Sıradaki sen sor.
Neye sinir olurdum?
Yani dediğim gibi şimdi um- öyle biriyim, umarsız biriyim. Umarsızlığıma sinir olamam. Bu benim yapım.
Tamam o zaman şöyle bence bu soruyu şöyle alalım. Ee, ben kendi hali ben kendime sinir olduğum bir şey var mı?
Senin kendinde mi?
Hı.
Yok, çok şükür çok çok memnunsun.
<laughs> Çok şükür yok. Yani ben süper bir insan olduğum için.
Hali, halinden. Keşke olsa.
O zaman şöyle diyelim. Sen yine olarak benim benden sinir olduğun şey ne olurdu yani yaparken ben olsaydım. Sen ben olunca ben benim neyimden sinir olacaktın? Bence o daha güzel.
Sen kimsin? Hayır.
Tamam bu soruya geç hadi.
Hayır hayır bir dakika.
Kız daha soruyu anlamadı.
Ben sen olsaydım sende neye mi sinir olurdum?
He. Evet.
Ama ben senim zaten.
Şimdi ben ben olduğum için kendime sinir olmuyorum ya.
Tamam.
Sen ben olunca sinirlenmen için kendi bilincinde kalman lazım.
Tamam. Yani ki umarsızlığın ya. O beni çok çok vurdum duymaz ve umarsız birisi bu.
Tamam. Teşekkür ederim.
Zorluyor beni.
Sen fazla umarlı olabilir misin?
Sen de fazla umarsız.
Umar umar.
<laughs> Geliyor.
Evet gelsin soru.
Soru çok saçma da.
Sor. Ben
Ee, iyilik ekleri yanlış sorulmuş. Beni
ChatGPT çöp. Bitmiş.
beni hiç istemediğin bir yere götürdüğüm oldu mu? Soru yanlış yani. Beni hiç istemediğin bir yere götürdüğün oldu mu? Götürdüğüm oldu mu?
Ne anlıyorsan kuzum ya.
Hayır. Beni hiç istemediğin bir yere götürdüğüm oldu mu? Götürdüysem neden ses etmedim? Gerçekten soru saçma. Okusana bir.
Sen beni daha önce istememene rağmen evet sırf ben istiyorum diye bir yere götürdün mü ve götürdüysen neden şu ana kadar şimdiye kadar ses etmeden söylemedin?
Tamam. Ben istemiyorum. Tamam.
Ya ben hiç götürmek istemiyordum ama götürdüm seni.
Hı, tamam. O zaman soruyorum.
Soruyu anlamamız on beş dakika, cevaplamamız sıfır saniye.
<laughs> Beni
Kız bir de soruyor mu utanmadan hala?
tabii soracağım. Bu, bu soruyu ben sana soracağım.
Kız daha ne soruyor? Anladım işte. <laughs> Saftirik.
Hayır, cevap vermedin. Kız ben sana soruyorum, cevap vereceksin işte.
Tamam. Tamam sormana gerek yok. Daha soru belli zaten. <laughs> Bir de baştan soruyor.
<laughs> Hayır, belki keseriz araları.
Ben seni
<laughs> Ha, keseriz belki de. Soruyorum. <laughs> Soruyorum.
Yo, ben anlamadığını herkes görsün.
Beni hiç istemediğin bir yere götürdüğün oldu mu?
Hı hı.
Ben, ben iste, sırf ben istiyorum diye <laughs> senin istemediğin bir yere götürdüğün oldu mu?
Evet.
Götürdüysen neden ses etmedin?
Anlamadım soruyu.
<laughs>
Ha? Ne dedin şu an?
Ay var ya, benim anlamadığımı kessen buraya koydum. <laughs> Ne kadar, ne kadar da anlamıyor derim. Hadi bakalım.
Yani çok saçma bir soru herhalde yani. Sen istiyorsun diye çok yere gittik. Şu an nereye gittiklerimizi söylemiyorum.
Neden ses etmedin?
Yani işte gitsem de olur, gitmesem de olur. İşte şimdi boş yere olay çıkmasın diye. Kendimi orada sana anlatmam zor oluyor. Zaten zaten an- söylesem de gidecektik, söylemesem de gidecektik. En azından <laughs> daha şey gidelim diye. Bu da taktik arkadaşlar. Erkeklerden erkeklere tavsiyeler.
Şimdi aman bir yere gidersek istiyor mu istemiyor mu neyse çok önemli değil demek ki. Her yere uyum sağlayabiliyorsun demek.
Çok şükür kuzum.
Hadi ikinci soru.
Bu leş gibi soru. ChatGPT'm bile kötü yani kuzum.
Evet ya, çok çirkin bir soruydu.
Baş ekran kaydı alıyorum.
Bir soru. Heh, dur. Ekran.
Bir soru daha sor. Ama daha zor olsun. Ama daha zor olsun.
Aa, yolladım ben. <laughs> Ya üf, ne saçma bir soru ya. Benimki aşırı saçma.
Kızım seninki ücretsiz falan mı?
<laughs>
Ha?
Ben ama zoru demedim. Vallahi bu da benim şansım.
Oo!
Sen durdurabilirim.
A A A A. Sorayım mı? Soruyorum. Karavan hayatını bırakmamız gerekse ve sadece biri devam edebilecek olsa sen mi devam ederdin ben mi neden?
Ha. Oo. Aa, ne güzel sorular ya. Benimki niye böyle?
Şimdi kuzum şeye göre
Benimki Temu. <laughs> Temu ChatGPT. Bence sen devam edersin.
neden?
Ben tek yapamam. <laughs> Ben tuvaleti boşaltamam.
Ya daha arkadaşlar dün su dolduracaktık.
Ben tuvaleti boşaltamam.
Ya su doldurma işlemi için gereken tek şey su ve hortum.
<laughs>
Arkadaşın can çekişini bir görmeniz lazım. <laughs> Hortum, hortum ne yapacağım? Hortumu ne yapmam lazım?
O da yanlış yere sokmuş.
Hortumu kulağıma mı sokmam lazım? Gitmiş hortumu. Dedim ki su deposunun ağzına sok ki depoda olsun.
<laughs>
Bir geldim arkadaş bir yerlere sokmuş.
Hayır ya, orası da su dolum yeri.
Değil.
City Water yeri.
Neyse. Şimdi kadınlar tuvaletine girmesi lazım. Dedim ki bak al hortumu git çeşmeye sok.
İçeri zaten girişinden belli de. Geliyor diyor ki olmuyor olmuyor. İçeride kadınlar var. Yerler çok pis. Olmuyor.
Ya yerler pis, tuvaletten çıkmışlar, ıslak çamur, diyor ki bu hortum.
E kuzum hortum yani. Ne yapacaksın?
Ama yani ama tuvalet ya.
Yeri mi yalayacaksın yani?
Tuvalet ayrıca. Neyse, o yüzden ben devam edemem ya. Mehmetcan eder.
Teşekkür ederim.
Ben soruyorum. Ya bu aşırı saçma bir soru.
Hadi bakalım. E tamam sorma o zaman.
İstiyorsan bir mantıklı daha sorayım ama yine de sorayım. Karavanı yaksalar önce beni mi kurtarırsın hard diskim?
E. Kız hard disk yok ki zaten yani.
<laughs> Hard disk mi? Hard disk var diyelim. O zaman bunu şöyle sorayım. Önce benim
Hard disk'te ne olabilir yani senden daha?
önce beni mi kurtarırsın?
Kızım aynı kişiyle konuştuğumuza emin misin ya soruları sordun?
Valla. Hatta biraz mizah, biraz panik, biraz aşk yazmış <laughs> utanmadan. Tamam, sıradaki soru.
Bullshit.
Tamam. Bir soru daha sor, mantıklı <laughs> olsun diye.
Ters köşe sorular sor.
Daha sor, ters köşe olsun.
Başka buna benzer. Oha bir sürü sordu lan. Bir tane soraydı. Tamam birkaç tane sor içinden seç bari.
Oo, bir dakika. Ben bunu böleceğim bu soruyu. Sen sor önce, sıra sende.
Bana çok sordu. Ee, ee,
Bir tane demedin mi?
ya yok sekiz tane sormuş.
Ya bir tane dedi, hatta aradan seçersin sen, sana güvenmiyorum dedin. <laughs> Ya Mehmetcan ya. Bir tane dedik. Niye sekiz dedin? Ya Mehmetcan niye seçiyorsun?
Oo! Ama yok ben sor dedim. Hep sekiz tane sordu. Yapacağım, benim yapacağım bir şey yok. Kızım karşı gelemezsin yapay zekaya. Oo! <laughs> Çok güzel sorular ha.
Hadi sor, ben bir tane buldum. Ben, bu da çok güzel bir soru bu arada. Bu soruyu ben ikiye böleceğim.
Ben soruyorum.
Sor.
Sence ben karavan hayatına senin için mi katlandım? Gerçekten sevdiğim için mi?
Oo.
Laps. Hadi.
Katlandım ne ya?
Yani.
<laughs> Katlanıyor musun?
<laughs> Zaten sorunun cevabı belli yani.
Bence benim sayemde karavana sahip oldun. Loves.
Senin sayende pardon.
Evet. Şu an şemiklerdeydin.
Nasıl?
<laughs>
Yes! Besim sayesinde.
Ee, soru neydi? <laughs> Karavana senin sayende mi katlandın?
Sence ben karavan hayatına senin için mi katlandım? Gerçekten sevdiğim için mi?
Gerçekten sevdiğin için. Çünkü Mehmetcan'a sevmediği hiçbir şey yaptıramazsınız. Bakmayın bunun böyle mülayim göründüğüne.
Sıradaki soru.
İstemese asla. O yüzden bak şimdi mu- muhteşem bir soru geliyor.
Yok öyle bir şey.
Ay vallahi yastık koyacağım şimdi araya görmesin diye. Arkadaşlar şimdi birazdan Mehmetcan'ın nasıl doing oluşunu göreceğiz.
Evet. Evet.
Bunu ikiye bölerek soruyorum.
Sor.
Önce bir yanıt vereceksin sonra.
Fark etmez.
Eğer bir gün ortadan kaybolursam ilk kimi ararsın?
Sen. Sen ortadan kayboldun.
Ben ortadan kaybolursam ilk kimi ararsın?
Seni.
Ay. <laughs> İkinci ay vallahi aferin. <laughs> Hani ben böyle şey Ayşe'yi, komşuyu, Fatma'yı, anneni.
<laughs> Ki, kimi ara kimi arayabilirim kuzum ya?
<laughs> İşte ikinci soru da şey neden beni değil de onu aradın olacaktı.
O yerim ya.
Ve sen burada aa olacaktın. Aa aferin.
Yine ben kazandım.
<laughs> Yine şov kazandı.
Yine. Çok şükür Allah'tan aklıma geldi de sen dedim ha.
<laughs>
Yoksa sıçtıydım.
Hayır ben mesela ben bunu gerçekten kim ararsın hani polisi falan diyebilirdim yani.
Müge Anlı'yı.
Müge Anlı'yı. Valla seni nasıl dedim ya? Aferin. Peki ilk neden beni değil de beni aradın? <laughs> Tamam. Güzel soru.
Benim sorularım var ha.
Dur. O zaman bir dakika. Ben de o zaman isteyeyim. Bir tane daha sor. Zorlayıcı, ters köşe olsun.
Bak bu soru çok güzel ama. Ben sorayım direkt.
Sor.
Neyse hadi şey oku da şimdi kafan karışmasın.
Hmm. Hadi bakalım.
Ama bu ama çok gerçekten çok güzel bir soru.
Hadi.
Eğer yeniden tanışsaydık ilk tanışmamız ve o an karavanda yaşadığımı söyleseydim yine benimle olur muydu?
Heh. Oo! Ya, güzel soru. Sıradaki yapalım.
<laughs> Sen hayatta olmaz.
<laughs>
Yani.
Karavanda yaşıyorum.
İlk tanışmamız şöyle zaten hani tank <laughs> şeyle tıkır tıkır bir topuklu ayakkabı, elbiseli, full makyaj.
Ya tabii ki evet benim karavan hayatına adapte oluşum zamanla oldu.
Evet.
O zamanlar yoktu kafamda böyle şeyler. Ee, şey olabilirdi. Yine de benimle olur muydun mu soru?
Evet.
Ee, merakımdan olabilirdim.
Meraklı mı?
Ne karavan <laughs> sana değil de karavan hayatına merak.
Ne kadar yakıyor bu?
Ya değişik gelebilirdi ama sen yine aynı senseydin.
Evet. Sensei.
Senseydin.
Evet.
Senseyd. Ee, karavanda da olsa yine de seçerdim seni. Ben senin nerede yaşadığına değil. <laughs> Yalan mı söylüyorum?
Acı bir gerçekle devam ediyoruz.
<laughs> Keşke şey olur.
Kuzum senle tanıştığımızda kış ayıydı ve sen klimalı bir en üst kat evde yaşıyordun İzmir'de.
Evet.
Affedersin kıçın donuyordu. Benim evimse zemin kat, zemin giriş katı, kaloriferli sıcacık bir evde olduğu için.
Tam burada sıcacık. Turuma var. <laughs> Reklam girdi.
Evet. Sor bakalım.
Ya olurdum olurdum herhalde bilmiyorum.
Tamam. Çok ikna olmadım ama.
Beni hiç,
Heh. <laughs> Kapatıyor bir de <laughs> Bak sınavda kopya mı çekiyor ya? Eliyle kapatıyor.
beni hiç keşke yalnız olsaydım dediğin bir anda hatırlıyor musun? Bak ya sorular, benim sorularım çok saçma ya. Ne oldu da öyle hissettin?
Tamam, senin yanındayken senin yanındayken geri yalnız ol.
Ha, hiç keşke yalnız olsaydım dediğin bir an oldu mu? Ne oldu da oldu. Öyle hissettim.
Yani şöyle, o an hep vardı da. <laughs> Hep, ya hep demeyeyim de şöyle yani herkesin bir kişisel alan ya da yalnız kalma ihtiyacı olduğu zamanlar oluyor ya.
Aa! <laughs> Hı.
Herkesin yani bu doğal bir istek yani.
<laughs>
Zaten zorunluluk yani bu insan hakları beyannamesinde yazan bir durum. Ya tabii ki de yalnız kalma ihtiyacım oluyor yani, istiyorum. Ya kafa dinlemek yani mesela.
E, ne oldu da öyle hissettin?
Ya estağfurullah.
Car car konuşuyoruz. E, ne yaptın peki bunun için? Gittin mi hiç o an bir yerlere?
Koşarak uzaklaş. <laughs> Ya öyle değil canım. Hani yani şöyle bazen çok yoruluyorsun işte diyorsun ya işte kafamı dinleyeyim ama ses olmasın hiçbir şey yapmayalım, yapmayayım diyorsun bir an. İşte oturayım, uzanayım. Ama
Aman. <laughs> Köşede.
diye bir teyze nidasıyla gelen oy kurban olsunlar.
<laughs> Tamam.
Ne senle ne sensiz.
Yani. Şey mi? Son soru mu?
Hadi son olsun.
Hadi son beş soru. beş soru beş cevap.
Ay. Soruyorum.
Son bir, bir dakika soru, dur şunu da yine kaydedeyim. Son bir soru daha sor. Son bir soru daha sor. Bir dakika. Yani çok saçma ya. Niye öyle oldu benim sorularım?
Seninki gerçekten yapay zeka. Yani çok yapay yani bence hiç gerçekçi değil. Benimki beni anladı.
Beğenmedim diyorum.
Sorayım mı?
Sinirlendim. Şu an <laughs> mesajlaşıyorum ChatGPT'ye. Bana baksana sen diye.
Ay, bana bak aylık yirmi dolar veriyorum sıçarım seni.
Aynen ya. Beğenmedim, daha gerçekçi ve mantıklı sor yazdım. Yani artık bunu dedirttin kendine ChatGPT. Birisi sana ilk defa bana mantıklı sor demiş olabilir.
Cimer'e Cimer'e yazabilirsin kuzum.
Cimer'e yazacağım seni. Soramadı yalnız, bekliyor.
E, trip atıyor şimdi.
<laughs> Ay.
Haklı.
Hadi daha soru yazana kadar.
Duymamazlıktan geliyor. Sorayım mı?
Heh.
Ama hangi?
Tamam hadi onu sormayayım. Bu hayat tarzı uğruna en...
Ama bak böyle seçmeli tadı kaçtı.
Tamam hadi.
Hoş olmadı yani.
Tamam, tek bir soru sordum.
Seçmeyecektin. Olanı yani ilk başta kuralı kendi koydu.
Okey.
O anı soracaktın.
Tek bir soru sor.
Bak bana diyor, hep bunu yapıyor biliyor musunuz?
Ama
O sırada ben ve Mehmet kaydı aldın mı ekran?
ama ultra ultra zor olsun.
Her zaman bana der ki bak bunu böyle yap der. Sonra gider kendi yapar.
Kendim yapmadım, o yaptı.
Ama hayır, tek soru diye düzeltebilirsin.
Ultra zor dedim bak. Ya bu ne lan?
Ne? Valla doğal zekalara hayranız.
Kardeşim.
Siz sorun lütfen. Vazgeçtik.
Boş. Yani hangi kan karavan mı sen mi diyor.
Tabii ki karavan falan.
Herhalde.
<laughs> Bomboş bir soru.
Başka.
Az önceki soruyu söyleyeyim mi sana? İkimiz de karavandayız. Sadece tek kişilik internet kaldı. Kimin hakkı sence? <laughs> Ya bu ne saçma.
Bu ne lan?
Bu ne ya?
Aa, geldi.
Geldi mi?
Geldi. Soruyorum.
Hı.
Ama dürüst cevap vereceksin.
Tamam.
Benden gizli.
Hı.
Beni korumak için yaptığın ama öğrenirsen kalbimi kıracak bir şey var mı?
Hı hı. Var, söylemiştim ya. Bir gün Mehmetcan'a çok kötü bir yorum yaptılar.
Ne? Ya ne? <laughs> Bu ne ya?
E tabii üzülür diye sildim.
Kız ben böyle şey şey yapmam ki.
Ama üzüldün sonra sana söyleyince.
Sen neydi? Çirkin mi demiştin?
Ha.
Ya nerede?
Nereden buldun bu çirkini dediler. Ben de yazık kıyamam üzülür diye sildim.
Kız neye üzüleyim böyle bir şeye yani? İnsan, gözü bozuk karşı.
<laughs>
Bu kadar mı?
Senden gizli seni korumak için bir şey yaptım mı?
Ya bu cevap olmaz yani. Ama benim haberim yok şu an. Yani ben bilmeyeceğim. Var belli.
Yo, düşünüyorum. Seninle evlendim.
Ben, benden habersiz.
<laughs> Senden gizli. Ay seni korumak.
Hayır. Beni korumak için öğrenirsem kalp...
<laughs> Seni...
Asiktir. Evli miyim lan ben? Değil mi?
<laughs> Yok, ben seni korumak için kısmını cevap vermiştim. <laughs> Yoksa yem olurdu. Ee, senden habersiz seni koruduğum oldu mu? Yok be. Oldu mu ya?
Tamam olmamış bir geç.
Olmadı vallahi, hiç hatırlamıyorum.
Tamam, hadi sor sor. Hadi.
Ya çok saçma ya. Hiç ben bu hayatı onun hayali için yaşıyorum diye düşündüğün oldu mu?
Gene mi saçma?
Olduysa neden sustun?
Teşekkür ederiz. Yapay zeka.
Evet, gerçekten.
İnsanlık yine kazandı.
Aynen, doğal zekanın kazandığını ispatladık.
Zaten siz elektrikle çalışan prizli mahlukatlarsınız.
Evet. O yüzden bu videonun altına
Priz değil lan. Fiş miydi? Fişli.
Bu videonun altına sizin yorumlarınızı bekliyoruz. Ispatladık, doğal zeka, yapay zeka yendi. Sizden daha güzel, daha tatlış sorular bekliyoruz yorumlara. Diğer bölümde görüşmek üzere. Zaten elimizde bir sürü soru var bu arada. Onları da yanıtlayalım bir sonraki bölümde. Hoşça kalın.
Güle güle.